Bu sizlerle birlikte Among Us ama Among Us değil. Modlu Among Us oynuyoruz arkadaşlar. İnanmıyorsanız tavukun. Tavuk olun. İnanmıyorsanız tavuk olun. Ne yapayım? Ne diyeyim? Arkadaşlar daha çok böyle modlu Among Us videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şunu açalım. Arkadaşlar zombi oldu mu ne açayım? Dur hayır. Çık. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar güncelleme geldi. Bakın. Bakın. Yok yok ben başka bir yerden gittim. Söylemeyeceğim nereden ne olduğunu nasıl bir şey olduğunu. Burayı çevirseniz de e, bulursunuz aslında ya. Nereden yüklediğimi bulursunuz. Hatta videosu da var. YouTube'a yazın. Modlu Among Us nerede yükleniyor yazmayın. Çünkü çıkmıyor. Ben öyle denedim. Bin kere denedim. Üç bin kere denedim. Altı bin kere denedim. Dokuz milyon kere. Oyun çıktığından beri deniyorum. Modlu gördüğümden beri bir kere bile videosunu atmamışlar. Hepsini tam izliyorum. Anladım. Anladım. Video banlanıyor. Kimin tarafından? Yap, yapılanlar tarafından değil. Among Us tarafından banlanıyor. Tamam şaka şaka. Bu videoya altı bin, bakın bin like gelirse, çünkü çok önemli bir şey. yirmi like gelirse bu videoya göstereceğim. Ama yirmi like. Yani on beş, on dokuz, bak on dokuz, on sekiz atarım. Ama yirmi istiyorum. Dur şuraya açalım da. Şuraya. Ne yazsam? Buna kal. Açıyorum şahım, açıyorum şahım, açıyorum şahım, açıyorum, açıyorum şahım, açıyorum şahım, açıyorum şahım, açıyorum şahım, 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 şahım. Açıyorum şahım, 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 brr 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 brr. Brr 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 brr. Brr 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 Uçarım, uçarım, aklımda vurarım. Uçarım, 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 uçarım. Uçarım, uçarım, uçarım. Uçarım, uçarım, uçarım. Uçarım, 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 uçarım. Durun da uçarım, uçarım da uçarım. Kutlarım da kutlarım. Kutlarım da kutlarım, kutlarım da kutlarım. Kıt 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 kıt. Bir saniye. altı ders vardı. dört, sekiz, on iki, on, yirmi dört, iki yüz kırk dakika, iki saat kırk dakika olur gibi değil mi? iki saat kırk dakika, dokuz onda başlıyorsa dersler. Arkadaşlar bir şey hesaplıyorum, özür dilerim. <laughs> Çünkü video bitince arkadaşımın yanına gideceğim. Oo, yani arkadaşımın yanına gideceğim derken korona yani an bozmuşum. Gelin uşağım uşak. Oynayacağız bahçede, bizim bahçemizde. Bizim bahçemiz. Bizim binamızın bahçesi. Oo. Uşağım da uşağım uşağım mı? Aha. Dur. Ha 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 ha. Ver. Aa. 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 Benim kolumun gözükmemesi lazım. Ne yapmıştım ben? Hırsız. Hırsızım. İki tane görevin olması lazım aynen. Hırsızım, hırsızım. Hırsızım, hırsızım. Hırsızım, hırsızım. Hemen hemen şu görev. Hemen hemen. Hemen lütfen.
Beni bekle, beni bekle. Hayır ya. Üf. Sabotaj vermek yoktu ya. Oha lan, çok fena kasıyor. Baksana şuna. Hayır hayır hayır. Şu an orada bir önümde polis çıksa var ya. Hiç kimse yakalanmamış. Uşağım görevimi yap. Ha, korkayım uşağım. Abi çok fena kasıyor lan. Size kasıyor mu arkadaşlar? Şu an. Yani bana bayağı bir kasıyor. Neden şu an? Allah belanı. Allah belanı. Kapat lan, kapat. Kapat, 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 kapat ya. Ya ben ya. Kurtarın beni. Kurtar. Aha. Allahu Ekber. Ya hak. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın, kurtarın, kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın. Uşakları, uşaklar, uşaklar, uşaklar. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın. Kurtarın beni. Lütfen. Ağlayacağım. Ben, benim bir taktiğim var şimdi. Ya kurtarın lan. Bak kaç kişi var. Ya kurtarsanız herkes mi girdi ya? Ya herkes mi hapse girdi ya? Ya aha. <laughs> Bug oldu zannediyor. Gittim zannediyor. Kaçtım zannediyor. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Ya kurtarsanıza. Ya gerçekten çıkmayacağım. Ya çıkmayacağım. Kurtarma. Bir daha kötülük bir şey yapmayacağım. Zaten yapmadım. Tek görevlerim vardı. Görevlerimi yaptım. Siz hainsiniz. Bizim görevlerimizi yapmaya çalışıyorduk. Keşke şurada bir görevim olsa. Ya beyinsiz kardeşim sen de buraya geldin? İyi halt ettin, neredeyim? Ya kurtarsana kardeşim beni. Beni kurtar, bunu kurtarma. Ya kurtarın beni.
Kurtar. Kazandık. Gazadık. Şeyi gördünüz bu modu değil mi? Zombiyi görmediniz ama. Bu moddan sonra zombi ve vent teleporter görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. on beş like'dan yenisi geliyor. Sonra bunları yirmiye, otuza, kırka, elliye, altmışa, doksana. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Aa, polisim be. Ama şey değilim. Ee, katil olarak polis değilim. Orada e, şeyler var. Vent atabiliyorum. Bırakın beni lan. Heh, bırakın. Gelin bakalım. Uşaklarım ben. Ben ne yaparım ki? Geldiniz. Niye hemen? Dur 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 hemen. Ne yapsam? Zombi. Zombi. Zombi yaptım arkadaşlar. Ama bundan sonra öbür modları görmek istiyorsanız like atacaksınız. Bakın bu sizin için. Bir de abone olun bakın ya. Abone olun, like atın. Bir de burada zil butonu var. Zil butonu bastın. Ay zombiyim pardon. Ay zombi değilim pardon. Ay anlayın işte. Çekin lan. Yine. Taklidimi yapıyorum. Git lan buradan. Hoş. Hoş. Ana nerede görevim? Uy. Burada zombiler var. Görevim nerede? Bismillah. Oh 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 olmamışım ha.
Hep beyinsizler. Evet, size demedim arkadaşlar. Çünkü elektrik kapatınca aha server gitti gitti de. Bu neymiş? elli elli anlayamadım hala. yüz kişilik ya, anlayamadım. Açsana kardeşim şurayı ya. Gelir gider uşağı. Üf. Alın elli elli beni alın. Bakın beni görüyor musunuz? Aya aya aya. Beni görüyor musunuz? Aya aya. Ya alsana ya şurayı, açsana ya. Alsana ya şurayı, açsana ya. elli elli modu ya. elli elli modu. Ha ben p p p p söylemiyorum. P Pretorter. Pretorter. Arkadaşlar hadi bakalım. Bunu da size gösteriyorum. Mu bugünlük bu kadar olsun. Göstermeyeceğim. Bugünlük bu kadar olsun. Gö R Şu yüz men. Şöyle. Ah tamam. Hadi bakalım. Ben şimdi oynayayım yarın. Gösteririm. Ben burayı göstermeyeyim çok. Küfür ederler şimdi bana bana. Şöyle bakalım. Impostor değilim be. Impostor olsam ne komik olurdu. Bam. Uşağım da uşağım, uşağım da uşağım, uşağım da uşağım. Selam. Allah, ödüm patladı katilde. Şöyle gezineyim bakalım nasıl bir şeymiş. Ben bunu hiç oynamadım hiç kardeşim. Dün yükledim. Aha. Dur şunu da atayım şuraya. Lan niye çıkmadı? Allah Allah. Lan videodaymışım. Göstermişim yanlışlıkla. Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki de. Bilerek öyle yaptım. Ya da anlayanlarınız olmuştur. Göstereceğim yani. Gerçekten göstereceğim size ama ama ve lakin bu videoya bu on beş like gelince hepsini size nasıl yaptığımı göstereceğim. Self report. Self report.
Self report. Uşaklarım, uşaklarım, uşaklarım hepsini. Uşaklarım hepsini. Yarım saattir böyle konuşuyor. Mert için söylüyorum. E, Trabzonlu bir arkadaşım var da. Self report, self report, self orange. Orange. La orange ölmüş, ölmüş. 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 Ama bakalım kimler gitmiş. Tek ben vermişim buna, ben vermişim buna. Hey Allah Allah Allah. Ne gelin bakalım nasıl oynanır. Direkt herkes şuraya gidiyor bakın. Hadi Mehmet Bey'e. Mehmet Bey. Lan gitsene. Tüh. Yine değil.